Batı'nın tozlu yollarında kaybolan bir efsane, Red Harlow. Red Dead Revolver'da ailesinin intikamını alan bu yalnız silahşör sonrasında adeta buharlaşıp kayboldu. Peki gerçekten kayboldu mu? Red Dead Redemption'ın yaşlı ve gizemli karakteri Uncle, zamanla anlatılan efsanelerle örtüşüyor olabilir mi? Elinde sürekli taşıdığı eldiven, geçmişte yaşadığı büyük maceralar ve adı anılmayan efsanevi bir geçmiş. Belki de yıllar geçtikçe Red Harlow sadece bir isim değiştirdi ve Uncle olarak geri döndü. Gelin hep birlikte Batı'nın derinliklerine inip bu büyük gizemin peşine düşelim. Red Harlow, Red Dead evreninin ikonik bir karakteri olarak iki bin dört yılında çıkan Red Dead Revolver oyununda başrolde yer alır. Red'in hikayesi ailesinin vahşice öldürülmesine tanıklık etmesiyle başlar. Küçük yaşta ailesini kaybeden Red, güçlü bir intikam duygusuyla yetişir ve bu onu Batı'nın en ölümcül silahşörlerinden biri yapar. Oyundaki ana motivasyonu ailesinin intikamını almak ve onu bu acıya sürükleyenlerden hesap sormaktır. Bu yolculuğun sonunda Red, Brimstone kasabasındaki büyük çatışmada düşmanlarını alt eder ve güneşin batışına doğru at sürerek hikayesine gizemli bir son verir. Red Dead Revolver, Red Dead Redemption serisi de aynı evrende geçse de bu bağlantılar dolaylıdır. Rockstar Games'in açıklamana göre Revolver daha çok Batı'nın mitolojik bir versiyonunda geçmektedir. Red Dead Redemption serisi ise daha gerçekçi ve tarihsel bir bağlamda şekillenir. Bu yüzden Red Harlow daha çok eski zamanların destansı hikayeleri arasında yer alan bir figürdür. Onun hikayesi kamp ateşi etrafında anlatılan eski bir efsane gibi ağızdan ağza aktarılarak büyümüştür.
This country used to be built of sterner stuff than it is today. Only thirty years back, there was men here in these parts would stand up to authority.
Very good, very good.
You heard of that Red Harlow fellow? He was one of those men. Stood up to every man who blocked his path, Mexican army included. Nearly cost him his life, but he did.
Unglaublich!
You never know who's listening out there, do you?
Red Dead Redemption oyunundaki birkaç karakterle Red Harlow arasında bağlantılar kurulmaya çalışılmıştır. Bunlardan en ünlü teori Red Harlow'un Uncle yani dayı karakteri olabileceği yönündedir. Uncle, Dutch Van der Linde çetesinin yaşlı ve biraz şakacı üyesidir. Ancak geçmişte büyük bir silahşör olduğunu iddia eder. Uncle'ın eskiden tek atış çocuk olarak tanındığını söylemesi ve yaşadığı maceralar hakkında anlattığı hikayeler hayranlar arasında bu karakterin aslında Red Harlow olabileceği fikrini güçlendirmiştir. Uncle'ın sağ elinde eldiven taşıması da Red Harlow'un Revolver oyundaki elinin yanmasına dair bir referans olabilir.
Ancak bu teori tam olarak zaman çizelgesine uymamaktadır. Çünkü Red Dead Redemption iki bin sekiz yüz doksan dokuz yılında geçerken Red Dead Revolver bin sekiz yüz seksenlerde geçer ve Red o zamanlar yirmili yaşlarında bir gençtir. Uncle ise o dönemde çok daha yaşlıdır. Bu da teoriyi zayıflatmaktadır. Bir diğer popüler teori ise Red Harlow'un Red Dead Redemption oyunundaki ünlü silahşör Landon Ricketts olabileceğidir. Landon Ricketts, Meksika'nın Chuaparaso kasabasında yaşayan orta yaşın üzerindeki eski bir silahşördür ve John Marston ile tanıştığında hala etkileyici bir nişancı olduğunu gösterir. Ricketts, Red Dead Redemption dünyasında Dead Eye yeteneğini bilen az sayıdaki karakterlerden biridir ve bu da onun Red Harlow olabileceği teorisini destekler. Ama bu teori de kusursuz değildir çünkü Ricketts'ın sağ eli Red Harlow'un ellerinde oluşan yanık izinden yoksundur. Bu önemli detay Red ve Ricketts'ın aynı kişi olmayacağını düşünülmektedir. Red Harlow'un geçtiği Red Dead Revolver dünyasında bulunan bazı bölgeler Red Dead Redemption ikide de yer alıyor. Bu durum serinin evreni arasındaki bağlantılar hakkında spekülasyonlara yol açtı. Özellikle R D R ikide yer alan Two Crowns bölgesi Red Harlow'a dair olası bir referans içeriyor olabilir. Bu yerleşim terk edilmiş bir kasaba olarak görünür ve pek çok oyuncu bu bölgenin Red Dead Revolver'daki Red Harlow'un köyü olan Broken Creek ile benzerlikler taşıdığını savunur. Red Dead Redemption ikideki Two Crowns, New Austin bölgesinde yer alan adeta harabe haline gelmiş ve yerleşimin terk edildiği bir kasabadır. Burası hayalet kasaba hissi veren bir yer olup tıpkı Red Dead Revolver'daki Red'in ailesinin öldürüldüğü sahneleri andırır. Hayranlar bu kasabanın Red'in çocukluk evine ve onun ailesinin katledildiği yere atıfta bulunabileceğini düşünür. Kasabanın ortasında bir mezar bulunması da bu teoriyi destekler niteliktedir. Bazı oyuncular Red Harlow'un ailesinin öldüğü bölgenin Two Crowns ile sembolik bir bağ taşıdığına inanıyor. Bu referansların dışında Red Dead Redemption ikideki diğer bölgelerde Red Dead Revolver'a dolaylı göndermelerde bulunur. Örneğin Brimstone kasabası R D R iki dünyasında doğrudan yer almıyor. Ancak Valentine ve Armadillo gibi yerleşim birimleri o dönemin tipik batı kasabalarını yansıtır. R D R ikide yer alan Doğu New Austin, Red Harlow'un yaşadığı dönemdeki batının çorak topraklarını hatırlatır. Ancak Rockstar Games bu bağlantılar hakkında resmi bir açıklama yapmamış, teorileri oyuncuların yorumuna bırakmıştır. Red Harlow'un hikayesinin R D R iki evreninde yer almaması, karakterin bir efsane olarak kaldığını ve hayranlar tarafından yaşatıldığını gösteriyor. R D R iki oyununda Red Harlow'dan bahseden tek N P C de haritada gösterdiğim bu yerde.
You a bounty hunter, mister?
I have been. Why?
No offense, I just know the type. I done some myself a couple years back. Like most things in life, it don't live up to the billing. And my brother, he's dead now, but he used to tell me stories about Red Harlow.
Yep, you probably heard of him. Legendary bounty hunter bringing the savage outlaws of the frontier to justice. Man who watched his parents get murdered in front of him as a boy, but who uses that pain to become a better man and ultimately to wreak his vengeance.
Hmm.
I don't know. Uh, bounty hunting never felt like that to me. Nothing heroic about riding for three days to turn in some low-down chicken thief.
Rockstar Games, Red Harlow'un akıbeti hakkında doğrudan bir açıklama yapmamış, bu da hayranlar arasında çeşitli teorilere zemin hazırlamıştır. Red Dead Revolver'ın sonunda Red'in hikayesi bir gizemle kapanır. Bu da onun nerede olduğu ve sonrasında neler yaptığı hakkında pek çok spekülasyon yapılmasına neden olmuştur. Bazı hayranlar Red'in intikamını aldıktan sonra Batı'nın derinliklerinde bir yere çekildiğini ve hayatının geri kalanını sakin bir şekilde geçirdiğini düşünür. Bazıları ise Red'in bir efsane haline geldiğini ve belki de onun maceralarının zamanla büyütüldüğünü savunur. Red Dead Redemption serisinde Red Harlow'un doğrudan görünmemesine rağmen çoklu oyun modlarında oynanabilir bir karakter olarak yer alması ve bazı oyun içi referanslar Red'in hikayesinin tam olarak unutulmadığını gösterir. Ayrıca oyun dünyasındaki çeşitli N P C'lerin Red Harlow'un ismini anması ve onun efsanevi macerandan bahsetmesi karakterin hala Batı'nın efsanelerinde yaşadığı işaretler. Son söz olarak Red Harlow, Red Dead evreninde Batı'nın kaotik ve yasalara meydan okuyan ruhunu temsil eden bir figürdür. Red'in nihai kaderi hala bir sır olarak kalmış olsa da onun hikayesi oyuncular ve hayranlar arasında yaşamaya devam etmektedir. Peki sizler Red Harlow hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizce şu an Red Harlow nerede, yaşıyor mu ya da bir efsaneden ibaret mi? Bunların hepsini, bütün düşüncelerinizi yorumlarda bekliyorum. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız da kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bana katıldan destek olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar.